Arkadaşlar ters fonksiyon ve bileşke işlemiyle yapılan örneklere geldik. Örneğimiz şöyle. F ve G fonksiyonları reel sayılardan reel sayıların tanımlı. Fx eşittir iki x eksi sekiz, fog x de dört x eksi yedi ise gx nedir diye soruluyor. Ben bunun çözümünü arkadaşlar yaparken iki tane yoldan size göstermek istiyorum. Birinci yol şöyle. Ee, burada fog x verildiyse, yani bana şu fog x verildiyse ben bunu kullanmak istiyorum. Fog x e, nedir arkadaşlar? F e, bileşke gx şeklindeydi. Yani ben f fonksiyonunda x gördüğüm her yere e, x gördüğüm her yere gx yazacağım ve işlemimi buna göre yapacağım. Fx'in bana iki x eksi sekiz olarak tanımlanmış. Ben burada hemen e, f aç parantez gx yani fog x'i yazdım. iki tane gx eksi sekiz. Peki arkadaşlar burası fog'du. Buna göre fog'un karşılığı ne olarak verilmiş bize? dört x eksi yedi olarak verilmiş. Düzenlersem ben bunu iki tane e, şimdi şuradaki denklemde eksi sekize eşitliğin diğer tarafına atıyorum. iki tane gx eşittir dört x eksi yedi artı sekiz ve düzenlersem iki tane gx eşittir dört x eksi a, pardon artı bir, dört x artı bir, gx de buradan dört x artı bir bölü iki olarak bulunur. Teşekkür ederim. Aynı soruyu bir başka yöntemle daha çözelim. Burada ters fonksiyon kuralını kullanalım. Şimdi bana fog x verilmiş arkadaşlar. Benim buradaki gx'e ulaşabilmem için şöyle bir işlem yapmam daha şık oluyor, öyle diyeyim. Sol taraftan arkadaşlar f'nin tersiyle eğer bileşke yaparsak, bakın şurası birim fonksiyon oluyor. Yani burası birim fonksiyon ve e, biliyorsunuz birim fonksiyonla arkadaşlar bileşke yapıldığı zaman e, bir fonksiyon sonuçta g fonksiyonuna ulaşmış olacağım burada görüldüğü gibi fonksiyonun kendisine ulaşmış olacağım. Şimdi benim f'nin tersine ihtiyacım var. Onu da hemen şuraya yazalım arkadaşlar. Şurayı böleyim. F üzeri eksi bir x eşittir diyorum. Ee, x artı sekiz bölü ikidir. Şimdi bunu yazacağım. Nereye? Tam şuraya. X artı sekiz bölü iki bileşke arkadaşlar dört x eksi yedi. Şunu sileyim biraz.
Şimdi bunu olduğu gibi arkadaşlar alacağız ve x gördüğümüz yere yazacağız. Yani nereye? Tam şuraya getireceğiz. Gx eşittir dört x eksi yedi. X'in yerine yazdım artı sekiz bölü iki. Düzenlersem de buradan dört x artı bir bölü iki olarak gx'imi bulurum. Teşekkür ederim. Arkadaşlar örneğimiz şöyle. F fonksiyonu reel sayılardan reel sayıları tanımlanmış. Fx eksi üç eşittir x artı dört ise f'nin ikideki tersi nedir diye soruluyor. Fx'im arkadaşlar her zaman y şeklindeydi. Benim burada yerlerini değiştirmemle arkadaşlar fonksiyonun tersini aldığımızı biliyoruz. Yani değer kümesiyle e, tanım kümesinin yerleri değişirse bu durumda tersini almış oluruz fonksiyonumuzu. Tabi buradaki fonksiyonumuz bizim birebir ve örten. Bu durumda ben bu kuralı şuradaki f fonksiyonunda yerine uygulamak istiyorum. Yani f tersi x artı dört eşittir arkadaşlar x eksi üç. Şimdi burada bizden istenen f eksi bir iki e, nedir diye soruluyor. Burada da arkadaşlar e, x artı dört yerine hemen ben iki yazarsam x'i buradan iki eksi dörtten eksi iki olarak bulurum. Yani ben x yerine eksi iki yazdığımda arkadaşlar fonksiyonumun tersine ulaşmış olacağım. Burada da hemen yerine yazıyoruz. F üzeri eksi bir e, eksi iki artı dört eşittir eksi iki eksi üç. F üzeri eksi bir iki eşittir eksi beş olarak çözümümüzü bulabiliriz. Örneğimiz şöyle. F fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara, f ax artı üç eşittir beş x eksi bir olarak verilmiş. F'nin dört noktasındaki tersi yedi olarak verilmiş. Buna göre a nedir diye soruluyor. Arkadaşlar bize verilenleri kullanarak sorumuzu çözeceğiz. Önce şu f üzeri eksi bir dördü yedi ise tanım ve değer kümelerini değiştirerek f yedi eşittir dört diye yazıyorum. Arkadaşlar burada f yedi eğer dörde eşitse o zaman e, şu kısmı, yani şu parantezin içini e, yedi olması için a yerine ne yazmalıyız diye düşünmeliyiz. Burada bu durumda iki tane bilinmeyen olacak. Biri a, biri x. Peki ben burada dördü değerlendirirsem x'i bulabilir miyim? Evet, bu şekilde düşüneceğiz. Şimdi hemen e, f ax artı üç eşittir diyeceğiz arkadaşlar. F yedi.
Peki burada e, fonksiyonların eşitliği kuralından beş x eksi bir eşittir dört olacaktır. Buradan çözersem beş x eşittir dört artı birden beş ve beş x beş ise x'i ben bir olarak bulacağım. Şimdi bulduğumu e, hemen değerlendirmeliyim. Yani şununla arkadaşlar bu birbirine eşittir. Bu durumda hemen ax artı üç eşittir yedi denklemini yazıyorum ve bu denklemde hemen e, a çarpı x gördüğüm yere de bir yazıyorum. E, işlemime devam edersem a artı üç eşittir yediden hemen e, yediden üçü çıkarırsam a'yı dört olarak bulurum arkadaşlar. Cevabımız dört.